Selamlar gençler, umarım hepiniz iyisinizdir. Güzel bir dizi sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz bilgi sarmaldan. A kümesi vermiş 1'den 8'e kadar. AN'i n çarpı n faktörü vermiş. Sonlu dizisinin terimler toplamı kaçtır? Arkadaşlar önce bir sorduğu şeyi yazayım. 1 çarpı 1 faktöriyel, 2 çarpı 2 faktöriyel, 3 çarpı 3 faktöriyel ve nokta nokta 8 çarpı 8 faktöriyel. Sorduğu şey bu. Şimdi arkadaşlar bunu tek tek toplamak yerine şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya 1 faktöriyel, buraya 2 faktöriyel, buraya 3 faktöriyel. Buraya da 8 faktöriyel eklersem, buna da y diyeyim kafam karışmasın. Bakın ne oluyor. 1 faktöriyel 1 faktöriyel ne yapar? 2 tane 1 faktöriyel. Artı 2 faktöriyel bir tane de buradan 3 tane 2 faktöriyel. 3 faktöriyel 3 tane, bir tane de burada 4 tane 3 faktöriyel ve aynı mantıkla ne oluyor? 8 tane 8 faktöriyel artı 8 faktöriyel, bu da 9 tane 8 faktöriyel. Bu da x artı y yaptı. Dikkatli bakarsam arkadaşlar şu zaten 2 faktöriyel. 3 çarpı 2 faktöriyel, bu da 3 faktöriyel. 4 çarpı 3, bu da 4 faktöriyel. Nokta nokta 9 çarpı 8 de 9 faktöriyel. Yani x artı y aslında 2 faktöriyelden 9 faktöriyele kadar sayıların toplamı. Ben x'i arıyordum arkadaşlar. O zaman y'yi çıkarırsam tam altına yazıyorum bakın. 1 faktöriyel, 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 4 faktöriyel, 8 faktöriyel yazarsam. X artı y'den y'yi çıkarırsam burasının ne olması lazım? X. Çıkarma işlemi olduğu için böyle böyle giderler giderler. Yukarıdan 9 faktöriyel gelir. Burada eksi olduğu için eksi 1 faktöriyel gelir. Şıklarda da arkadaşlar 9 faktöriyel eksi 1 diye zaten bize Ceyhan seçeneğinde vermişler. Yani ben buna 2 faktöriyel, 3 faktöriyel, 4 faktöriyel, 9 faktöriyel ekledim. Sonrasında da çıkarma işlemi yaptığımda adamların istediği şeyi bulmuş oldum arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.